Bugün kimi vurdun Bahar?
Anlamadım.
Ay böyle şıkır şıkır giyinmişsin de dünkü gibi. Acaba dedim gelirken yine birini mi vurdun merak ettim.
Belli ki birileri seninle konuşmuş.
Evet. Ama maalesef o biri sen değilsin.
Ne oldu Yavuz? Dün hava atıyordun Hızır'ı ben hallettim diye. Ben olduğunu duyunca zoruna mı gitti?
Bahar. Manyak mısın kızım sen?
Birini vurduğuma göre yanlış soru.
Birini vurmadın. Hızır Çakırbeyli'yi vurdun.
Ben kimi vurduğumu gayet iyi biliyorum. Ve eğer bana sesini yükselteceksen onu vurduğum için değil, öldüremediğim için yükselt.
Peki ne yapacaksın? Pardon mu diyeceksin? Ya da benim arkama sığınıp abim halleder mi diyeceksin?
Senden hiçbir şey istemiyorum. Ben kendi işimi kendim hallederim.
Nasıl halledecekmişsin? Söyle dinliyorum.
Hallettim bile. Bugün gittim, Hızır'la görüştüm.
Ne yaptın?
Bugün Hızır'ın evine gittim. Seni ben vurdum. Bir daha olsa yine yaparım. Pişman değilim dedim. O da işini yarım bırakma dedi.
Ve sen de bundan sana bir şey yapılmayacağı sonucunu çıkardın. Sıyrıldın gittin işin içinden yani.
Adam bir şey yapacak olsaydı beni emniyete söylerdi zaten. Şu anda da cezaevinde olurdum.
Eğer kendi yapacak diyorsan, evine gittiğim zaman beni öldürür, o evinin göletine atardı herhalde.
O işler öyle olmuyor canım. Adam sana kahve ikram ediyor. Biz intikam gütmeyiz diyor. Ama kardeşi geliyor bana, git bacını öldür diyor.
Ömür'ün kocası mı?
Evet. Senin sevgili arkadaşın Ömür'ün kocası İlyas.
Bak Yavuz, böyle şeyler uydurma. Ben o adamın gözünde öyle bir şey görmedim.
Ama ben İlyas'ın gözünde gayet gördüm. Hatta sözlerinde de. Üstelik 24 saat süre verdi. Yaklaşık 20 saatin falan var yani.
İyi. İlyas'tan emir alıyorsan buyur, buradayım. Gerekeni yap.
Kimseden emir almam ben. Ama sana bir şey olmasın diye bir süre gözükmeyeceksin ortalıkta. Akşama Paris'e uçağın var. Hadi canım, kalk hazırlan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Gidiyorsun Bahar, gidiyorsun. Ayrıca da gitmezsen, yani dediğimi yapmazsan sana yardım eden Orhan'ı da şimdi çağırırım. Şurada gözünün önünde kafasını sıkarım. Sen bilirsin.
Orhan'ın hiçbir kabahati yok.
Var ya da yok. Benden gizli iş yaptıysa sonucuna katlanır.
O Orhan var ya, senden daha çok abilik yaptı bana. Babamın elinde büyüdü. Herkes bitti, bir o mu kaldı?
Bir o kalsın diye söylüyorum zaten. Sözümü dinle Bahar. Sen Paris'e gidiyorsun, o da Ankara'ya. Aksi takdirde ne yapacağımı söyledim sana.